Senin şiirini dinliyorum şu an. Müzik de çok güzel. Günaydın arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir günden daha herkese merhaba. Kanalıma abone olmayanlar varsa lütfen öncelikle bir abone olsun. Beğenmeyi de unutmayın. Yorumda bırakırsanız çok sevinirim. Evet, bugün neler yapacağız? Kahvaltımızı hazırlayacağız. Daha sonrasında duşakabin temizliği yapacağım. Benim bu ev kira biliyorsunuz. Ee, duşakabin bayağı bir lekeler var. O yüzden biz o banyodaki duşakabini kullanmıyoruz. Ebeveyn banyosu kullanıyoruz. Her zaman yıkıyorum, orada bir su lekesi falan kalmıyor ama burayı e, ilk taşındığımızda su lekelerini falan hani bütün şeyler denedim ama çıkmadı. Sadece bir şey denemedim. Onu deneyeceğim bugün sizlerle birlikte. Şimdi önce bir kahvaltı yapalım. Bir enerjimizi toplayalım. Ondan sonra temizliğe girişiriz. Şimdi kahvaltımı yapayım güzel bir şekilde. Kahvaltı yaparken de bilgisayardan arkadaşlarımı izlemediğim arkadaşlarımın videoları var. Onları izliyorum.
Ölüm acısı yürekleri yakar, geçmez. Sadece zaman geçer. Ateş düştüğü yerde.
Ah Ayten Sultan, ah sabah sabah. Yorum kapalı ama dinliyorum, çok güzel.
Güzellik.
Böyle sabahları kahvaltıyı az yapıyorum yani tek, tek başıma olduğum için domates, salatalık, zeytin, tost, bazen yumurta yapıyorum.
Yaparsın.
Var yeşil biber, C vitamini. Şimdi güzel bir şekilde kahvaltımızı yapalım. Bu arada Baharlı Günler seni de izliyorum. Diğer telefondan da sen açıksın. Ben buna kadar izliyoruz kanala açılan, açılan arkadaşlarımızın. Benim henüz daha açılmadı ama <laughs> açılan arkadaşlara böyle destek oluyorum. Şu an reklam bitti. O sırada Derhane'ye geçtim. Derhane yeni bir video çekmiş. Kıyı kıyır elmalı kurabiye. Elmalı kurabiyeyi ben çok sevmiyorum ama eşim çok seviyor. Ona yapabilirim. Sürpriz olabilir hem ona. Derhane'nin bu arada daha önceki yoğurt mayaladığı videosu da vardı. Ondan yaptım ben. Gerçekten taş gibi tuttu. Benim kendi videom da var bu arada. <laughs> Yoğurt yaptığım, çok önceden yapmış olduğum bir videom var. Onu da izleyenler varsa izlesinler lütfen. Laptop'tan da Derhane açıldı tekrardan. Baharlı Günler'in videosu devam ediyor. Güzel videolar çekiyorsunuz. Ve tabii ki Sevimli Animasyonlar kanalı. Bir gittiğinizde size üç dört geliyor ve videolarınız gerçekten sonuna kadar izleniyor. Şu an onun videosunu izliyorum. Daha önce izlemiştim. Tekrardan açayım dedim. Destek olsun hem amaçlı. Mehmet abimize buradan selamlar söylüyorum. Abone sayısı düştü arkadaşlar. Lütfen kalıcı sağlam abone olsunlar. Olacak arkadaşlar. dokuz yüz elli ikide şu an. Bir an önce bin yapalım. Saati sanırım doldu diye hatırlıyorum ama yine de tam emin değilim tabii. Yine videolarımızı biz her zamanki gibi full izleyelim. Sevimli Animasyonlar kanalına da buradan selamlar olsun. Ee, duşakabine geçmeden önce, yani duşakabine geçeceğim ama şişe lazım bana, spreyli bir şişe lazım. Bu yüzden şöyle bir şişem var benim. Buna ben daha önceden şeyleri koyuyorum. Şöyle hatta size de göstereyim.
Bakın bu Çin yağı, bu lavanta, bu da çay ağacı, bu da nane. Bunlardan birer ikişer damla böyle bir şişeye koyuyorum. Her akşam yatağa sıkıyorum ben arkadaşlar. Ve gardırobun içindeki kıyafetlere sıkıyorum. Şöyle yastıklara sıkıyorum ben. Güzel fresh bir koku veriyor ve rahat uyumanız için sakinleştirici özellikleri var tabi biliyorsunuz o malzemelerin. Hem güzel koku veriyor. Evet, sprey şişemi buldum ben. Temiz bir sprey şişesi. Şöyle göstereyim. Bunun içine koyacağız. Ne koyacağız? Yumuşatıcı, çamaşır yumuşatıcısıymış arkadaşlar. Ben de deneyeceğim ilk defa. Yani orası için gerçekten çıkaracak mı bilmiyorum. Şöyle bir kapak çamaşır yumuşatıcısından koyacakmışız. Ve bir kapak da yine su koyacağız. Bir kapak da su ilave ediyorum. Bildiğiniz çamaşır yumuşatıcısıyla yapılıyormuş. Ben de ilk defa deneyeceğim. Gerçekten benim duşa, bu duşakabinin kireçleri çok fazla. O yüzden markalar denedim, başka malzemeler denedim ama çıkmadı. Bunu deneyeceğim. Eğer bununla çıkarsa duşakabini kullanabiliriz tabii. Duşakabini göstereyim önce. Görünüyor mu bilmiyorum ama aşırı derecede bir leke var. Ama tertemiz görünüyor kameradan. <laughs> Şuralarda biraz belli oluyor sanırım. Yani kamerada görünmüyor ama gerçekten burayı bu lekelerinden dolayı kullanmıyorum. Şimdi yıkamaya başlayalım. Yani çıkarmadı gibi ama şimdi bir de su dökelim. Suyla deneyelim.
Üstüm başım ıslandı. Şimdi biraz <laughs> kurulama beziyle de kurulayalım. Sonucu görelim hep birlikte. Evet arkadaşlar, sizlere de göstereyim ama bence çıkarmadı. Ya da bayağı bir çok kireçliydi. Ondan çıkarmamış olabilir ama ilk taşındığımızda neler denedim neler, hiçbiri çıkarmamıştı. Şimdi bir yumuşatıcıyla deneyeyim dedim ama o da çıkarmadı. Sizlere de göstereyim. Evet, bu son hali. Burayı dediğim gibi zaten kullanmıyoruz biz. Yani kamerada gerçekten çıkmış gibi görünüyor ama maalesef arkadaşlar çıkarmadı. İçten de gösterelim. Terledim bu arada. Hala su lekeleri var. Yani kireç lekeleri var. Çıkmadı. Bu şekilde bir denemiş olayım dedim ama <laughs> yok, fayda etmedi. Şaftım kaymış bu arada. <laughs> Benim banyosundaki bu duşakabini silmeyeceğim. Orada etkisini göremediğim için. O yüzden <laughs> uğraşmaya değmez yani. Her banyo yaptığımızda siliyorum. O yüzden burada bir sıkıntı yok. Sadece orada denemek istemiştim. Çünkü orada gerçekten bir su lekesi vardı. Taşındığımızda da vardı su lekesi. Ve taşındığımızda da yıkandı ama hiçbir şekilde çıkmadı. Bu şekilde temizlemiş olduk. Yani görmüş oldunuz siz de. <laughs> Bilmiyorum çıkanlarınki var mı? Su kireci bayağı birikmiş. O yüzden çıkmadı. Bilmiyorum artık nedenini. Şimdi halılarım geldi bu arada. Ben yatak salon halısını ve mut- salon halısını vermişken de mutfak halısını da verdim yıkamacıya. Salonda biliyorsunuz bir leke oluşmuştu. Çıkmadı. Mecbur yıkamacıya verdim. Bugün halılarım da geldi. Hem salonu şöyle bir toparlayalım hem de halılarımızı serelim.
Yalandan bir temizlik yaptım çünkü ev temizdi açıkçası. Detaylı bir temizlik yapmak istemedim. Hemen şöyle halıyı sereceğim şekilde bir e, alt temizledim. Güzel bir şekilde bile daladım. Sonra halımızı serdik. Şimdi de mutfağı sereceğim. Mutfak halım da çok güzel oldu. Güzel bir yıkanmış. O yüzden şimdi kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşmek üzere.